Sahte safranı genellikle mısır püskülünden yapıyorlar.
Dünyanın en pahalı baharatı olarak bilinen safran yalnızca yemeklere lezzet katmakla kalmıyor, sağlık açısından pek çok fayda sağlıyor.
Faydaları saymakla bitmez.
Ancak yüksek fiyat sebebiyle sahtekarların hedefi haline geldi.
Mısır püskülünü gıda boyasıyla boyayıp o forma getirdikten sonra satışa sunuyorlarmış.
Fiyatı yüksek olduğu için vatandaşlar da ucuzuna yöneldiği için sahtelerine üretilmeye başlandı.
Bağışıklığı güçlendiren safran, stres ve kaygıyı azaltarak ruh sağlığını destekliyor, adet sancılarını hafifletirken hafızayı güçlendirip kalp ve göz sağlığını korumada etkili oluyor.
İnce tanelere sahip bir baharat türü olarak bilinmektedir. Beyin gelişiminde işte adet öncesi kadınlarda adet döngüsünü düzenler, stresi azaltır.
Fiyatı yüksek ve ulaşımı zor olan safranın sahtesi piyasayı sardı. Dolandırıcılar mısır püskülünü gıda boyasıyla renklendirerek safran diye satıyor.
Orijinal safranla sahte safranı kullanıcının ayırt etmesi gözle mümkün değil. Ancak bunu bilirkişi ayırt edebilir. Bu da yakından inceleyerek ya da sıcak suyun içine atılarak anlaşılabilir.
Aktar Talha Çalık gerçek safranın sahtesinden ayırt edilmesi için dikkat edilmesi gerekenleri tek tek sıraladı.
Sıcak suyun içerisine attığımızda kendi rengini suya veriyor ama kendi renginden taviz vermiyor. Kendi rengini kaybetmeden suya sarımtırak, kırmızımtırak bir renk veriyor. Yavaş yavaş sarılaşmaya başladı. Bir 5 dakika sonra falan biraz daha kırmızıya dönük bir sarı olacak. Bu şekilde anlaşılır. Ve safranı tuttuğunuzda şöyle tek bir tel safranı tuttuğunuzda bu çiçeklerden alındığı için şu formu mısır püskülünde bulamazsınız. Şuradaki kırmızı safranın ucunda çiçeklerden toplandığı haldeki formu vardır. Mısır püskülü düz ve yuvarlaktır. Gördüğünüz gibi 5 dakika geçti ve safran kendi rengini kaybetmeden suya sarımtırak bir renk verdi. Bu biraz daha beklersek biraz daha kırmızıya dönük bir sarı haline gelecek. Safran kendi rengini kaybetmeden, değiştirmeden suyun rengini değiştiriyor. Tekstil alanında da kullanılıyor bu yönüyle. Ağırlığının 100.000 katı kadar kumaşı ya da herhangi bir şeyi boyayabiliyor.